Şımarık kuş. Şımarık kuş seni. Ne yapıyorsun sen öyle? Şımarık. Şımarık. Yaramaz olmuşsun sen. Şımarık olmuşsun sen. O yuvaya girilmez ki oraya ama. Yemliğe girilmez ki sen. Ne yapıyorsun öyle? Sen ne yapıyorsun öyle? Bak sıkışırsın orada bir gün. Sıkışırsın, oraya giremezsin ki sen. Şımarık. Bak şımarıklık yapıyorsun yine. Bak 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 kerataya bak. Bak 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 neler yapıyor benim yavrucuk. Şımarmışsın sen iyice ya. Şımarmışsın iyice sen. Gel yanıma gel gel. Gel buraya gel. Gel babacık. Gel. Pıçık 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 pıçık. Gel. Pıçık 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 pıçık. Pıçık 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 pıçık. Bak sıkıştın. Sıkıştın atırsız. <laughs> Gel buraya. Pıçık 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 pıçık. Pıçık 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 pıçık. Vay seni gidi şerefsiz seni. Şerefsiz şerefsiz. Ne yapıyorsun öyle?